Herkese merhaba arkadaşlar. on dört Mart Cumartesi günü iddaa analizlerine hoş geldiniz. Bugünkü maçlarımız Denizli Gençler Birliği, Karagümrük Altay, Alanya Gaziantep, Bursa Bolu, Konya Fenerbahçe. Denizli Gençler Birliği maçıyla başlayalım. Denizli'nin yirmi sekiz puanı var. Gençler Birliği'nin yirmi sekiz puanı var. İç sahada Gençler Birliği on yedi puan toplamış. Dış sahada Gençler Birliği on bir puan toplamış. İç sahada Denizli on bir puan toplamış. İlk maçı Gençler Birliği'nin evinde oynanmış. Yukatel Denizli Spor iki sıfır yenmiş. Sakat cezalılara bakalım arkadaşlar. Gençler Birliği'nde Bogdan Stancu'nun sakatlığı devam ediyor. Diallo yok, Sefa yok, Polamat yok ve Aite yok. Denizli Spor'da Muravski yok. Önemli bir sakatlık. Oranlarına bakalım. Denizli'nin galibiyetine iki yirmi verilmiş. Beraberlik iki doksan beş. Gençler Birliği'ne iki elli verilmiş. Alt üst oranlarına baktığımızda iki buçuk alt bir yetmiş beş, iki buçuk üst bir altmış yedi. Gollere baktığımızda karşılıklı gol bir elli iki, karşılıklı gol yok bir doksan beş verilmiş. Puan durumuna geldiğimizde ikisinin de puanı eşit. Düşme potasından beş puan yüksekteler. yirmi sekiz puanları var. Benim bu maçtaki tercihim karşılıklı gol var olacak. İki ekibin de gol bulmasını tahmin ediyorum. Diğer maça geçelim. Karagümrük Altay. Karagümrük kırk iki puanı var. Altay'ın kırk iki puanı var. Son altı haftada Karagümrük dört galibiyet, iki beraberlik elde etmiş. Altay ise üç galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet elde etmiş. İkisinin de formda olduğunu görüyoruz. Oranlarına bakalım. Karagümrük iki yirmi beş, beraberlik iki yetmiş beş, Altay'a iki kırk verilmiş. Alt üst oranlarına baktığımızda iki buçuk altı bir elli beş, iki buçuk üstü bir seksen. Karşılıklı golüne bakıyoruz. bir altmış ikiye bir yetmiş karşılıklı gol yok var. Karagümrük'te bir kırmızı kart cezalısı var. Aralarındaki ilk maçı Karagümrük bir sıfır yenmiş Altay'ın evinde. Bu maçta benim tercihim iki tarafında gol bulacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol olarak kuponlarımıza ekleyebiliriz. Üçüncü maçımıza geçelim. Alanya Gaziantep. Alanya'nın kırk puanı var. Gaziantep'in otuz iki puanı var.
Alanya iç sahada on üç maçta yirmi dört puan toplamış. Gaziantep on iki maçta dışarıda on üç puan toplamış. Sakat cezalarına baktığımızda Aytemiz Alanya'da Manolis sakat, Kolkır sakat, Biano sakat ve Van Fran sakat. Antep'in kadrosu full. Oranlarına bakalım arkadaşlar. Alanya'nın galibiyetine bir kırk beş verilmiş. Beraberlik üç altmış. Gaziantep'e dört yirmi beş verilmiş. iki buçuk üstüne bakalım arkadaşlar. iki buçuk üstü bir kırk beş, iki buçuk alt iki sıfır beş. Karşılıklı gol var bir elli iki. Karşılıklı gol yok bir doksan beş. Arasındaki ilk maça baktığımızda Gaziantep'te oynanan maç bir bir sonuçlanmış. Ben buradaki maçın iki buçuk üstü biteceğini düşünüyorum. Gaziantep'in de gol bulabileceğini varsayarsak karşılıklı gol var ya da iki buçuk üstü olarak kuponumuza ekleyebiliriz. Ben iki buçuk üstü olarak alacağım. Diğer maçımız Bursa Boluspor maçı. Bursa'nın son haftaki son haftalarda form düşüklüğünü görebiliyoruz. Bolu'da bunun aksine biraz daha ateşlenme var. Son iki maçını yenmiş. Bursa'da evinde oynadığı son üç iç saha maçında gol yemiş. Oranlarına bakalım arkadaşlar. Bursa'nın galibiyeti bir kırk beş, beraberlik üç yirmi, Boluspor galibiyeti dört altmış. Alt üst oranlarına baktığımızda iki buçuk gol altı bir altmış, iki buçuk gol üstü bir yetmiş beş. Karşılıklı gollere baktığımızda karşılıklı gol bir yetmiş beş, karşılıklı gol yok bir altmış. Sakat cezalarına baktığımızda Bolu'da bir, sak-, bir sarı kart cezalısı var Mustafa. Bursa rakiplerinin puan kaybetmesiyle ya bu maçı yenmek isteyecektir. Geçen haftadan tabii ki de. Geçen hafta Balıkesir'i üç bir yendi. Rakipleri puan kaybettiğinde bu maçı da evinde kazanmak isteyecektir. Bolu'da düşme potasına yakın olduğu için bir çaba sarf edecektir. Oradan uzaklaşmak isteyecektir. Altınordu ile arasında altı puan gibi bir fark var. Bolu'nun gol bulacağını düşünüyorum ben. Ama bulamazsa da yani Bursa bu maçı tek başına üst yapabilir Bolu'ya karşı. Kuponlarımıza iki buçuk üstü ekleyebiliriz arkadaşlar. Ya da daha garanti isterseniz bir buçuk üstü ekleyebilirsiniz.
Son maçımız Konya ve Fenerbahçe. Oranlarına bakalım arkadaşlar. üç sıfır beş, iki seksen beş. Fenerbahçe'nin galibiyetine de bir doksan verilmiş. Alt üst oranlarına baktığımızda bir buçuk üstü bir otuz, iki buçuk üstü bir doksan. Gollere baktığımızda karşılıklı gol var bir yetmiş beş, karşılıklı gol yok bir altmış yedi. Sakat cezalara baktığımızda Konyaspor'da Serkan Kırıntılı yok, Faruk Miya yok ve Anicic yok. Önemli. Fenerbahçe'nin sakat cezalıları ayrı bir kabarık. Altay sarı kart cezalısı, Ozan Tufan sarı kart cezalısı, Sadık sakat, Tolgay kırmızı kart cezalısı, Dirar sakat, Serdar Aziz kart cezalısı, Max Kruse sakat. Puan durumuna baktığımızda Konyaspor düşme potasına yakın, hatta düşme potasında diyebiliriz. yirmi üç puanı var. Fenerbahçe'nin kırk puanı var. Konyaspor bu maçı mutlak kazanmak isteyecektir. Fenerbahçe'de aksine geçen hafta Denizli ile berabere kaldık için bu maçı kazanmak isteyecektir. Ama eksikleri hayli can sıkıcı. Bu maçta ben bir sıfır çifte şans almanızı öneriyorum. Konya'nın galip geleceğini düşünüyorum. Ya da karşılıklı gol var olabilir. Ama Konya'nın galip gelmek isteyeceğini biliyorum. Yani yenmesi gerektiğini biliyorum. Düşme potasından uzaklaşmak isteyecektir. bir sıfır çifte şans ya da karşılıklı gol var önerebilirim size ama bir sıfır çifte şans daha iyi olur. Maçlarımız bu kadar arkadaşlar. dokuz otuz yedi bir oranımız var. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Bol şans.